on beş yıl önceki bu görüntülerin yaşanması artık an meselesi. Çünkü mahkeme bugün zorla getirilmelerine karar verdi.
Zorla götürürlerse diyeceğimiz bir şey.
D T P'nin tepe kadrosu Ahmet Türk ve Emine Ayna, Grup Başkan Vekili Selahattin Demirtaş, milletvekilleri Aysel Tuğluk ve Sebahat Tuncel.
Sayın Öcalan'ın Sonuç alınamayacak.
Hepsi terör örgütünün propagandasını yapmakla suçlanıyorlar. Suçu ve suçluyu övmekle. Mübaşir az önce D T P'li milletvekillerinin isimlerini okudu içeride. Onları salona davet etti. Ancak o salona giren olmadı. Çünkü D T P'li milletvekilleri ikinci kez de Ankara on birinci Ağır Ceza Mahkemesi'ne ifade vermeye gelmediler. Yani Ankara'daki ifade krizi bugün de bitmedi. Aksine daha da tırmandı. Ankara on birinci Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmaya yine katılmadılar. Emine Ayna ve Selahattin Demirtaş Diyarbakır'daydı.
Zorla getirme kararı çıktı arkadaşlar. Ne olacak? Kaçıyoruz işte.
Asla kabul etmeyiz, asla da ifade vermeyiz.
Hükümet ve meclis yönetimi Kürt açılımının tam da ortasında çok çırpındı.
Ben çabalıyorum, ben çırpınıyorum ben.
Meclis başkanı mahkemeye çok seyahat ettikleri için tebligat ellerine ulaşmadı demişti ama bu kez tebligat da ellerindeydi, yine de gitmediler. Hakim bu kez zorla getirin dedi.
Zorla götürürlerse diyeceğimiz bir şey yok. Ama sonuç olarak bunun haksız bir uygulama olduğuna inandığımız için bugüne kadar gitmedik. Bundan sonra da eğer böyle bir yöntem ortaya çıkar, burada Türkiye kaybeder. Bizim kaybedecek bir şeyimiz yok. Teşekkür ederim.
D T P lideri Ahmet Türk haberi mecliste aldı. on birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nin kararına açılımla yanıt verdi.
Tabii ki açılım sürecinde diyalog, uzlaşı, ortak aklın ortaya çıkması için çaba gösterirken bu diyaloğu, uzlaşıyı, ortak aklı ortadan kaldıracak bir yaklaşım biçimi Türkiye'ye zarar verecektir. Hepimize zarar verecektir.
Mahkeme yirmi dokuz Aralık'a ertelendi. Sadece Ahmet Türk'e tebligat ulaşmamıştı. Ona da yeni çağrı yapılacak. yirmi dokuz Aralık günü Türkiye on beş yıl öncesinde olduğu gibi yine gerilecek. Isrardan vazgeçmezlerse D T P milletvekilleri bu kez mahkemeye polis zoruyla götürülecek.
Yargıdan, hukuktan kaçma gibi bir durumumuz yok. Bütün dokunulmazlıkların kaldırılmasını istiyoruz. Vermeyecek hesabımız yok.
Diyarbakır Milletvekili Aysel Tuğluk ve Sebahat Tuncel'in yarın da davası var ama aynı taktikle ifade vermeye gitmeleri beklenmiyor.